Herkese merhabalar, Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. 24-30 Haziran arası gökyüzü etkileri ve burç yorumlarını bu videomuzda konuşuyor olacağız. Haftanın en önemli olayı Satürn'ün retro hareketine başlamış olması. İlaveten Oğlak Dolunay'ın etkileri halen devam ediyor. Çünkü dolunayların ve yeni ayların, her ay dolunay ve yeni ay olur bu arada, 15'er gün etki süresi vardır. Dolayısıyla cumartesi günü gerçekleştiği için 2 hafta sonra cumartesiye kadar o enerjiyi taşıyor oluyoruz. O yüzden bu haftanın enerjilerine Oğlak Dolunay'ıyla girdik diyebilirim. Şimdi bir taraftan da Yengeç burcu etkileri devam ediyor gökyüzünde. Çünkü Güneş Yengeç'te, Venüs Yengeç'te, Merkür Yengeç'te. Dolayısıyla Yengeç burçlarının da zamanı şu an ve tüm Yengeç burçlarının bu hafta doğum günü olan özellikle tüm Yengeç burçlarının doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Şimdi haftanın önemli olaylarına gelelim. Çarşamba günü Venüs Kuzey Ay düğümüyle bir dik açı yapıyor. Dolayısıyla bu ilişkilerle alakalı, parayla alakalı kadersel bir sıkıntı yaşayabileceğimiz anlamına geliyor. Öteki taraftan Merkür Satürn üçgeni var. Bu da şu anlama geliyor. Hayatımızla ilgili kalıcı, sağlam, güzel kararlar alabileceğimiz bir dönem. Aslında bir noktada toksik ilişkilerden kurtulup yeni, sağlam, kalıcı hareket etme konusunda gökyüzü bizi çok destekliyor. Odaklanıp üstüne gidip sorumluluk alıp karar vermemiz gereken, mantıklı davranmamız gereken bir haftada olacağız açıkçası. Şimdi Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri Satürn durağan konumda. Retro hareketinden önce gezegenler bir durağan konumuna geçer, ondan sonra retro hareketine başlar. Düz döneceği zaman da tekrar durağan konumuna geçip tekrar düz dönmeye başlar. Biraz astroloji <laughs> eğitimi gibi oldu da. Bu arada ki Temmuz'da temel astroloji eğitimimize başlıyoruz. Katılmak isteyenler bize Instagram DM'den ya da Instagram'da bulunan WhatsApp hattımızdan yazabilirler. Altta da biz yorumlar kısmında yazıyor oluruz onu. Şimdi Satürn'ün durağan konumda olması şu anlama geliyor. Bir kere önemli işlere başlamak için uygun zamanlar değil. Çünkü gezegenin durağan konumda olduğu zamanlar gezegenin çalışmadığı zamanlar. Tekamül gezegenidir, karma gezegenidir Satürn. Bu dönemlerde sorumluluk almak için uygun değildir. Birazcık daha dengede kalmamız gereken bir 4 gün. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Hatta bolca eğlenmek isteyebiliriz bu dönemlerde. İlaveten Cuma günü akşam Venüs-Sirius kavuşumu var. Sirius şans, bolluk, bereket veren özel bir sabit yıldızdır. Venüs'le kavuştuğu zaman da ilişkilerle alakalı çok destekler verir. Çok şanslı bir akşamdır. Dua dilek kapıları açık olur. Mutlaka değerlendirmenizde fayda var. Zaten bu Satürn'ün retro durağan zamanları da spiritüel konular, meditasyonlar, bunlara çok destek veriyor. İlaveten önümüzdeki hafta Neptün düz dönmeye başlıyor. Onun da pazar akşamı ve pazartesi, hatta salı günü durağan konumları var. O yüzden bol durağanlı bir dönem <laughs> geçiriyoruz ama siz durağan olmayın, harekete geçin. Fakat yeni başlangıçlar yapmayın bu dönemlerde, özellikle tavsiye etmiyorum. Satürn retrosu dönemleri şöyle dönemler. Hani pandemi döneminde bir gevşeme olduğu bir zaman vardı. Yaz aylarında böyle maskeleri atmıştık, birazcık daha gevşemeler olmuştu, açılmalar olmuştu. Bu dönemler Satürn'ün retro dönemleriydi.
Yani baskının üstümüzden kalktığı dönemlerdir Satürn retro dönemleri. O yüzden dönüp bir arkamıza bakıp nerede haksızlık yaptık, bunu nasıl düzeltebiliriz? Bu anlamda şans ve imkanlar tanıyacak 15 Kasım'a kadar. 15 Kasım'dan sonra da eğer bir haksızlık yaptıysanız, dürüst davranmadıysanız, ahlaklı davranmadıysanız ondan sonra ilahi alem çok aktif çalışacak. Kasım ayı biraz sıkıntılı tutulmalar var çünkü 18 Eylül ve 2 Kasım'da tutulmalar var. Biraz tatsız mevzular olabilir özellikle Kasım ayında ama onu daha sonra anlatıyor olacağız. Şimdi yazın keyfini, güzelliğini çıkaralım, öyle değil mi? Şimdi 29 Haziran 15 Kasım arası Satürn retro hareketinde olacak. Bu dönemlerde özellikle kripto borsasıyla ilgili coinlerle alakalı bana çok soru geliyor. Bu dönemlerde biraz kripto borsasında, coinlerde Bitcoin hariç biraz artış olabilir. Ama asıl ben 2025 Mayıs'tan sonra Hint astrolojisine göre birçok coin'in sata satisi bitecek. Ondan sonra çok daha güzel bir döneme gireceğiz. Güzel artışlar olacak ama bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle belirtmek isterim. Hani ben dedim de yaptığınız olmasın çünkü herkesin haritasına göre destek aldığı noktalar, para kazandığı noktalar ya da kazanmadığı noktalar farklı. O yüzden mümkün mertebede detaylı analiz yaptırıp kendi haritalarınızdan bu konuda destek almaya çalışın. Çok daha iyi olur, sağlıklı olur sizin açınızdan. Şimdi pazar günü Merkür'ün Uranüs'te bir güzel bir 60'lığı var. Bu da fırsat açısıdır. İş başvurusu yapmak, teknolojik işlere girişmek, yeni bir şirket kurmak, yeni bir eğitime başlamak için çok uygun zamanlar. Da pazar günü şirket kuramayabilirsiniz ama bir tohum atmak için uygun oluyor. Bir araştırma yapabilirsiniz bu konuda. Genel anlamda haftanın etkileri böyle. Özellikle sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Ben elimden geldiğince size kişisel haritalarınız hariç özel bir durum varsa elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Unutmayın, hepimiz çok değerli, özel ve güzeliz. Umarım keyif ve mucizelerle dolu bir hafta olur hepimiz için. Evet, haftanın etkilerini bitirdik. Şimdi gelelim burçlara. Koçlar ve yükselen koçlar. Bu hafta ev, yuva, evlilik, ev alım satımı, gayrimenkul konularında gökyüzünde bir gündeminiz olacağını gösteriyor. İş ve kariyer konularında duygusal davranmamanız, soğukkanlı olmanız ve mantıklı hareket etmeniz gereken bir haftadasınız. Enerjiniz bu hafta çok yüksek olacak. Beraber çalıştığınız kişilerle işbirliği içerisinde olmanız gerekiyor. Yoksa bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Çarşamba, perşembe günleri içe dönme potansiyeli var. Birazcık kendinizi dinleyip içe dönmenize de zaten fayda var. Size katkı olacak yeni kişilerle tanışabileceğiniz bir haftadasınız. Bu hafta bolca sosyalleşeceksiniz, özellikle hafta sonu. Maddi manevi konularda çok güçleneceğiniz bir hafta sonu sizleri bekliyor. Enerjiniz çok yüksek olacak. Kendinize odaklı olacaksınız. Kişisel bakımınızla bu hafta ilgilenebilirsiniz. İmajınız önemli olacak çünkü sizler için. Cumartesi günü Satürn retrosu başlıyor. Sizler için birazcık nasıl diyeyim, esaretin ortadan kalktığı bir dönem ama daha çok balıkları etkileyecek bu konum açıkçası. Oğlaklar, kovalar ve balıklar bayağı bir nefes alıp rahat edecekler diyebilirim. Evet, umarım keyif ve mucizelerle dolu bir hafta olur sizler için. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Bu hafta yöneticiniz Venüs Yengeç burcunda olacak. Gücelimde olduğu bir O yüzden biraz daha güzelleşeceğiniz bir haftaya devam ediyorsunuz. Zaten yaklaşık 1,5-2 aydır birçok boğa burcunun çok güzelleştiğine şahit oldum. Daha da güzelleşmeye devam edeceksiniz. Hafta başında ev, yuva, aile konuları gündeminizde olabilir. Hafta ortasına doğru beklediğiniz bir para varsa mutlaka geleceğine şahit olursunuz. Romantik ilişkilere odaklı olacağınız bir hafta olacak. Seyahatler, organizasyonlar, eğitimler konularında çok şanslı olacaksınız. Basın, yayın, iletişimsel konular, yakınlarla ilgili konularda çok güzel haberler alabilirsiniz. Sosyal medya konusunda da çok destekliyor bu arada. Hafta sonu yakınlarınızla birlikte keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçtaşlarım, bu hafta hep ödemeler, <laughs> paralar, maddi konular gündeminizde olacak. Özellikle hafta ortasına kadar alma verme dengesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Para size gelecek ama gitme ihtimali de yüksek. O yüzden çarşambadan sonra daha çok gelecek ama çarşambaya kadar gidebilir de, o yüzden parayı tutmaya gayret edin bu hafta özellikle. İletişimsel konularda çok şanslı olacağınız bir haftadasınız. Yeni fikirler geliştirmek, girişimlerde bulunmak için çarşamba gününü kullanabilirsiniz. Jüpiter hala burcunuzda, gözler üzerinizde, şans ve fırsatlar sizden yana. Zaten bu uzunca bir sürede devam edecek. Hafta ortasına kadar kendinizi halsiz, yorgun, zor uyanır hissedebilirsiniz ama hafta ortasından sonra, çarşambadan sonra böyle enerjiniz böyle tak diye yükselecek. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Unutmayın, siz çok değerlisiniz ve sürekli kendinize bunu tekrar edin. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta Merkür, Venüs ve Güneş burcunuzda ilerlemeye devam ediyor. Az önce de bahsettiğim giriş kısmında belki kaçırmış olabilirsiniz. Bu hafta doğan tüm yengeç burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Haftanın odağında ilişkiler var. İlaveten taşınma konuları da gündeminizde olabilir. Eğer hukuksal bir işiniz varsa bu hafta hızlı sonuç alabilirsiniz. Sosyal ortamlarda arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan destekler alabileceğiniz bir haftadasınız. Gelecek planları oluşturmak, harekete geçmek için çok doğru bir haftadasınız. Hafta sonu arkadaşlarınızla çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Umarım çok keyifli ve mucizelerle dolu bir hafta olur sizler için de. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu aralar aslanlar çok iyi değil. Çünkü biraz kendi sağlıklarıyla, iş yaşantılarıyla ilgili bir odakları var. Hatta bir kısım aslanların sağlık sorunları da var açıkçası. Ama bunlarla ilgili bu hafta güzel şifalanma etkileri de var. İş ve kariyer konularında programlı davranmanız gerekiyor. Yeni iş fırsatları, iş değişikliği konusunda gökyüzü bu hafta size çok destekli olacak. Sıkı çalıştığınız ve kimseye haksızlık etmediğiniz sürece mükafatını alacağınız bir dönem olacak. İlişkilerle alakalı politik davranmanız gerekiyor. Agresif, sinirli olmaktan bu hafta özellikle kaçınmanız gerekiyor. Kaygılı olmayın, kendinize güvenin. Özellikle Temmuz ayının ortasından sonra çok güzel şeyler yaşayacaksınız çünkü. Umarım sizler için de keyifli ve mucizelerle dolu bir hafta olur. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta iyisiniz. Bu hafta sizin haftanız ama hafta hep temizlik yaparak başlıyorsunuz. Şaşırdık mı? Hayır. Başak demek temizlik demek çünkü. Ama bazı Başaklar diyorlar ki işte ben çok temizlik hastası değilim. Baskın olması gerekiyor Başak Burcu'nun bu konuda. Tabii bütün hafta da temizlik yapmayacaksınız. Odağınız aşka Kayacak ondan sonra. Eğer partneriniz varsa onunla çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Yoksa da yeni biriyle özellikle çarşamba günü tanışma potansiyeliniz çok yüksek. Şimdi spekülatif piyasalara odaklıysanız güzel paralar kazanabileceğiniz bir haftadasınız ama yatırım tavsiyesi değildir. Perşembe günü gözler üzerinizde olacak. İletişiminiz çok güçlü olacak. İş ve kariyer konularında bu hafta yıldızınız parlayacak. Keyifli bir haftadasınız. Keyfini çıkarın. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta aile büyüklerinizle alakalı bir gündeminiz olabilir. Arabuluculuk yapmanız gerekebilir. Baba sülalesiyle alakalı bu arada. Ev alım satımı, tadilat, tamirat konularında odağınız olabilir. İş ve kariyer konularında bolca fırsatların karşınıza çıkacağı bir haftadasınız. Otorite figürlerinden, patronlardan destek alabileceğiniz bir hafta olacak. Spor yapmak, diyet yapmak, dengeli beslenmek için dengeli beslenmeye başlamak için çok doğru bir haftadasınız. Hafta sonu bolca sosyalleşecek ve eğlenceli ortamlara katılacaksınız. Umarım keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta yakınlar, kardeşler, yakın akrabalar, iletişimsel konularla ilgili bir odağınız, gündeminiz olacak. İletişimsel konular demişken sözleşmeler, ticari faaliyetlerle alakalı güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir veya daha önceden vermiş olduğunuz bir teklif varsa onaylanma ihtimali yüksek olur. Kendinizi geliştirmek istediğiniz konularda eğitim alabileceğiniz bir haftadasınız. Hafta ortasında zaten bilgi önünüze düşecek. Akreplerin genel özelliğidir bu arada. Hiç araştırmadan bilgi önlerine düşer. Mesela bir aldatırsanız akrep burcunu arkadan yanlışlıkla telefonla işte cebinizden arayabilirsiniz farkında olmadan, aman dikkat edin. Hafta sonu tabii aldatmayın da dikkat edin derken aldatmayın. Yani niye aldatıyorsunuz? Kimse kimseyi aldatmasın. Eğer memnun değilse ilişkisinden bitirip başkasına geçebilir. Aldatmak çok yanlış bir şey bence. Bu arada kamu spotunda <laughs> girdiğimize göre hafta sonu kısa seyahatler yapabilirsiniz. Sevdiklerinizle keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Aşk hayatınızda hareketlenmeler söz konusu ama agresif davranmaktan lütfen kaçının. Harika bir hafta sizleri bekliyor. Umarım keyif ve mucizelerle dolu geçer sizler için de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta maddi konularda çok şanslı olacağınız bir haftada olacaksınız. Alma verme dengesine dikkat etmelisiniz. İletişimsel anlamda görüşme yapmak, teklif vermek, işle alakalı güzel etkiler söz konusu. Bütün hafta boyunca gökyüzünde bu hafta sizler için çok keyifli bir hafta. Ama özellikle kas, kemik yapısına, dişlere, dizlere dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Birçok arkadaşınıza neşeyle yardımcı olacağınız bir haftada olacaksınız. İkili ilişkilerde işler yolunda gidecek açıkçası. Partneriniz yoksa yeni biriyle tanışabilirsiniz. Varsa da keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Sağlık açısından bu hafta dengeli beslenmeye özen gösterin. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta dolunay enerjileri devam edeceği için hayatınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Yakın çevrenizde olan birine destek vermeniz gerekebilir. Eş olabilir, kardeş olabilir, anne baba olabilir. Bununla ilgili bir destek vermeniz gerekebilecek. Sağlık, iş, ilişki hayatı, bunlarla alakalı bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Sistemli, planlı, programlı hareket edip ipleri ele almanız gereken bir haftada olacaksınız. Sizlerin de özellikle kas, kemik, Kemik, iskelet yapısı, ayaklar, bacaklar, dizler, dirsekler, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de dişlere dikkat etmeniz gerekiyor. Ağrılarınız olabilir dolunayın etkisiyle özellikle pazartesi, salı günü. Umarım çok keyifli ve mucizelerle dolu bir hafta olur sizler için de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta ani beklenmedik arkanızda çevrilen işlerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Hafta sonuna kadar biraz zorlayıcı etkiler var gökyüzünde sizler için. Uzun zamandır toksik olan bir türlü bitiremediğiniz konularda gökyüzünden destekler alacaksınız. Tartışmalardan uzak durmanız gereken bir haftadasınız. Kabule geçip mantıklı hareket etmeniz gereken bir haftadasınız. İş ve kariyer konularında şanslı olacaksınız. İş koşullarınızı değiştirmek isterseniz salı ve çarşamba günleri gökyüzü sizleri çok destekliyor olacak. Hafta sonu sosyal ortamlarda güneşiniz parlayacak. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, en son burcumuza geldik. Bu hafta sizler için önemli bir hafta. Çünkü Satürn burcunuzda seyrediyordu. Bu hafta retro hareketine başlayacak. Ama onun öncesinde arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreyle ilgili bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Partneri olmayan balıklar sosyal ortamlardan biriyle tanışabilirler ve keyifle vakit geçirebilecekleri bir haftadalar. Şimdi Satürn retrosu az önce bahsettiğim gibi burcunuzda gerçekleşecek. Cuma, cumartesi, pazar günleri, perşembenin akşamı da bu arada. Satürn durağan konumda olduğu için önemli işlere başlamak için sizin için uygun değil. Mart 2023'ten bu yana her ne konuda zorlanma yaşıyorsanız veya bir şeyleri değiştirmek, sorumluluk almanız gerekiyorsa hangi konudaysa bu onunla ilgili bir düzenleme, tamamlanma enerjisi olacak. Özellikle 29 Haziran 15 Kasım arası bunları düzeltme şansı veriyor gökyüzü size. Retro dönemleri daha çok bize tamamlamamız gereken konularda destek veren dönemlerdir. Satürn size sorumluluk almayı öğretti. Şimdi gevşeme zamanı, rahat nefes alacağınız bir yaz dönemi sizleri bekliyor. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Evet, tüm burçları bitirdik. Umarım herkes açısından çok keyifli bir hafta olur. Kişisel danışmanlık almak isterseniz bize DM'den, Instagram'dan veya altta belirttiğimiz WhatsApp'tan yazabilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş sağlamış oluruz. Bu haftanın bizler ve ülkemiz açısından keyif ve mucizelerle geçmesi dileğiyle kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı ve altına yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.